İngiliz inovasyon dünyasında inanılmaz derecede yaratıcı olmasına rağmen hiçbir zaman günlük hayata tam olarak girmeyen büyüleyici bir fikir koleksiyonu var. Geçen yüzyıldan kalma fotoğraflara kaydedilen bu icatlar, insanların büyük hayaller kurmaya cesaret ettiği bir dönemi ortaya koyuyor. İlgi çekici fotoğraflar arasında taşınabilir bir saç kurutma makinesi, bir mini denizaltı, yan yana duran bir tandem bisiklet ve arkaya bakan bir sepet yer alıyor. Yaratıcılıklarına rağmen bu icatlar hiçbir zaman günlük hayatımızın bir parçası olmadı. İster eski bir görüntülü telefon, ister amfibi bir scooter olsun, bu icatlar bize geçmişin maceracı ruhunu ve cesur fikirlerini hatırlatıyor. Gezgin bisikletlileri takip etmek ve bir sonraki gezimize destek vermek için lütfen kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hele bir de yorum yaparsanız dadından yenmez. İzlediğiniz için teşekkür ederim.